Uhud Harbi'nin bize öğrettiği en önemli esaslardan birisi meşverettir. Meşveret istibdadın zıttı. Mesela Firavun gibiler her ne kadar meşveret eder de görülse kendi görüşlerini dikte ettirirler ve kendi görüşlerinin uygulanmasını sağlarlar. Ama peygamber vahye muhatap olmakla beraber normal günlük hayatta sahabelerle meşveret yapıyor. Hatta Ebu Hureyre diyor ki ben Resulullah'tan daha fazla arkadaşlarıyla meşveret eden birini görmedim. Şunun gibi mesela bir kısım idareciler şunu şöyle yapın, bunu böyle edin, etrafa emirler yağdırırlar. Ama bazıları da şunu nasıl yapalım diye sorar. Nasıl yapılacağını bilmektedir ama onların görüşünü alıp onların da katılımını sağlayarak o işin yapılmasını neticelendirmiş olacaktır. Bu açıdan yani meşveret hemen her Müslümanın hayatında olması gereken bir esas ve bu Peygamberimizin hayatında önemli düsturlardan birisidir. Peygamberimiz hem Bedir hem Uhud hem de Hendek savaşları öncesi ashabına danışmış, onların fikirlerini almış, ona göre hareket etmiştir. Mesela Bedir Savaşı öncesi orduya yerleşme emri veriyor. Ashabtan Hubab bin Münzir diyor ki, Ya Resulallah, buraya yerleşmemiz Allah'tan bir vahiyle mi yoksa sizin düşünceniz mi? Peygamberimiz benim düşüncem diyor. Bana bu konuda bir vahiy gelmedi diyor. Hubab diyor ki Bedir kuyusunu tutmak bizim için daha uygun olur. Su avantajı bizde olur. Orduyu oraya yerleştirsek daha münasip olacağını düşünüyorum. Peygamberimiz de tamam öyle yapalım diyor ve orduyu Bedir kuyusunu alacak şekilde oraya yerleştiriyor. Yapılan meşveret hak olanı ortaya koymak ve mevcut şartlar içinde yapılması gerekeni belirlemek imkanı verir. Meşveret yapıldığında amir durumda olan kimse nasıl yapalım diye sormuşsa sorduğu kimselere değer verdiğini göstermiş olur. Onların gönüllerini hoşnut eder. Ve meşveret yapıldığında işin beraberce yürütülmesi sağlanmış olur. Yani sadece bir amir şöyle yapın böyle edin emir vermişse evet emri yerine getirilebilir ama insanlar o kadar da bu görüşe sahip çıkmayabilirler. Ama kararı beraber almışlarsa kararın gereğini daha gönül rahatlığıyla yaparlar. Peygamberimiz Uhud Harbi evvelinde de meşveret ediyor. Kendi görüşü, rüyasını da nazara alarak şehirde kalma tarzında.
Ama daha evvelinde Bedir'e katılmamış olanlar heyecanlı bir şekilde meydana çıkalım, meydanda savaşalım diyorlar. Ve Peygamberimiz o görüşü kabul ediyor. Meydanda savaşalım diyene daha böyle önde gelen bazı sahabeler, peygamber diğer türlü görüş bildirmişken siz niye böyle yaptınız? Dolayısıyla gidin özür dileyin diyorlar. Onlar da gelip ya Resulallah siz ne buyurursanız onu yapalım. Şehirde müdafaa ederseniz onu yapalım diyorlar. Peygamberimiz tabi bu arada savaş kıyafetini giymiş, kılıcını kuşanmış. Bir peygamber diyor, artık kılıcını kuşandıktan sonra geriye dönmesi uygun değildir. Haydi biiznillah savaşalım diyor ve o şekilde savaşa giriliyor. Savaşa giriliyor ama peygamber emrine muhalefetten dolayı bir mağlubiyet yaşanıyor. Mağlubiyet sonrası gelen ayetlerden birinde işte sen onlara yumuşak davrandın, katı kalpli sert olsaydın etrafından dağılır giderlerdi. Bu nazara veriliyor ve bir de şu emir peygamberimize veriliyor. Ve şavirhum fil emr. Yani onlarla meşveret et. Yapacağın işler hususunda onlarla meşveret et. Esasen peygamber bunu yapmıştı ama bakın sizin dediğinizi yaptık, mağlup olduk. Artık size danışmak yok deme. Sen yine onlara danışmaya devam et. Nasıl ki bir çocuk elini sobaya değirse 2-3 yaşındayken daha evvelinde sobanın yanıcılığının belki farkında değil. Ve eli oraya değdiğinde artık öğreniyor. Bir daha sıcakken elini oraya değirmiyor. Hayattaki tecrübeler de bunun gibi. Dolayısıyla Uhud mağlubiyetinde evet bir mağlubiyet var ama çok kazançlar da var. Peygamber emrine muhalefetin ne gibi bir vebali sonucu var, bunu gördüler. Öte yandan peygamberin kendilerine muamelesi ne kadar güzel, bunu gördüler. Hayatta mağlubiyet de varmış. Bunu da mağlubiyetin acısını tattılar. Dolayısıyla yine epey bir şeyler kazanmış oldular. Bu açıdan baktığımızda Uhud Savaşı'nın hem savaşa katılanlara hem de bize öğrettiği önemli esaslardan birisi meşverettir. Bir insan hayatı boyunca danışılması gereken durumlarda işi bilenlerle, ehil olanlarla konuyu beraberce ele alır ve ortak karar alırlar. Ortak akılla düşünüp beraberce o işi gerçekleştirirler.